Kısa süre sonra amansız bir hastalık onu almış götürmüş. Abo.
Ahmet çocuk şive öğrenmesin, düzgün konuşsun diye masal okuyoruz bu yaşta.
Kraliçenin son dileği kızına Pamuk Prenses isminin konmasıymış. Aha, Pamuk Prensesmiş bu la. Abo. <laughs> Sonra ne olmuş hele bak.
<laughs> Ahmet.
Kraliçenin ölümünün üzerinden çok geçmeden tekrar evlenmiş kral Vayıp'la. Görün değil mi? Yeni kraliçe de çok güzel ama kalbi kötülüklerle doluymuş. Büyücülük yapan ve kimse tarafından sevilmeyen biriymiş. Sen de mi sevmedin? Ha? Zaten kralı da yaptığı bu büyülerle kendisine aşık etmiş. Vay orospu. <laughs> Kötü kraliçe her gün sihirli aynasının karşısına geçip hep aynı soruyu sorarmış.
Ahmet.
Sihirli aynam, söyle bana, benden güzeli var mı bu dünyada? Soruyu yanlış soruyor babacığım. Benden yallozu var mı bu dünyada demeliydi. O zaman ayna doğru cevap verirdi. Ayna cevap vermiş. Hayır, yok kraliçem. Ayna her gün bu cevabı veriyormuş kraliçeye. Ama bir gün ayna farklı bir cevap vermiş kötü kraliçe sorusuna. Aha, aha. Sen de heyecanlandın değil mi? Siz güzelsiniz kraliçem ama Pamuk Prenses sizden çok daha güzel demiş. Bu cevap karşısında ah kızım sen Allah Allah bana niye sinirleniyorsun ya? Allah Allah. Pamuk Prenses sizden çok daha güzel demiş. Kaldığımız yeri de unuttuk senin yüzünden. Bu cevap karşısında çok kızmış kraliçe. Abo demiş, hala yine ağzına sıçtım senin demiş. Pamuk Prensesi ormana götürüp öldüreceksiniz demiş askerlerine. Bak bak bak. Duydun mu? Ama herkes gibi askerler de çok seviyorlarmış Pamuk Prensesi. Ona bir türlü kıyamamışlar. Sonunda ormana götürüp saraya dönmemesi konusunda uyarıp orada bırakmışlar. Abo kız ne diyecek şimdi? Ormanda tek başına. Ha? Ne diyecek babacığım? Üzüldün demiş hem de.
Çok merak etti.
Pamuk Prenses yolu bilmediği için yürümüş ormanın derinliklerine.
Onun ayağını düzelsin Ahmet. O o kadar uzun süre öyle oturamaz. Bak titriyor.
Bir süre sonra şirin ama küçücük bir eve ev görmüş. Hı. Kapısı açık olan evden.
Ahmet ayağını birleştirmen lazım.
Yok yok iyi böyle.
Yok öyle ayağını belirli bir süre oturabiliyor sadece. Öyle ayağını açıp oturamaz. Kasları daha gevşek. İki ayağını bir yap.
Öbür ayağından o oynuyor orada ya.
Ahmet oynamıyor ya.
Ya öbür ayağıyla oynuyor ya. Al. Gel babacığım.
Hani hani.
Ver şu ayağını anan görsün.
Heh, tamam.
Anan da kötü kalpli kraliçe mi ne? Her boka karışıyor.
Hı. Şöyle yaslan arkana da.
Bu nasıl vurdu kıza? <laughs>
Kapısı açık olan evden girmiş içeri. Sadece ev değilmiş küçük olan. İçindeki her şey ufacıkmış. Aynı senin gibi. Sen de küçücüksün. <laughs> Seni de yedi cücelerden biri yapak mı? Sen somurtkan olursun kesin. Değil mi? <laughs> Nasıl, nasıl ciddiyetle bakayım? He?
Uykusu geliyor masalda.
Pamuk Prenses şaşkın şaşkın dolaşmış evin içinde. Sonunda yorgunluktan bir yatağa kıvrılıp uyuyuvermiş. Uyandığında şaşkınlığı bir kat daha artmış. Çünkü etrafındaki adamlar da tıpkı ev gibi küçücükmüş. Abo. Küçükmüş la küçük küçük senin gibi. Biz misafir sevmeyiz demiş içlerinden biri. Kimsin sen? Ne arıyorsun burada? What the hell are you doing demiş. <laughs> Sen kameraya mı çekeyim? <laughs> Kapat onu. Okumam. Kapat onu. Kapatsana.
Bize ya. Kimseye göndermeyeceğim. Bizden olarak kalsın.
Neyse. Ne arıyorsun burada? Diye sormuş bir diğeri de. Pamuk Prenses başından geçenleri bir bir anlatmış. Seni demiş bir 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 anlatmış. Sen de böyle yapacaksın. Senin babaya bir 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 söyleyeceğim diyeceğim. Tamam mı? Bir <laughs> bir bir diyeceğim. Tamam mı? Bu parmağı yiyeceksin. Ha. Al al al. Tadı güzel mi? Evet. Bir bir bir. Aferin. Cücelere anlatmış her şeyi. Anlatılanları dikkatlice dinleyen cüceler, biz tam yedi cüceyiz ve bundan böyle hepimiz seni korumakla görevliyiz diye bağırmışlar.
O ayağını yiyecek Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben yerim senin yerine. Bu arada Pamuk Prenses'in öldüğünü sanan kraliçe aynı soruyu sormuş aynaya. Tekrar aynı cevabı alınca çılgına dönmüş kraliçe. Hemen bir cadı kılığına girmiş, dalmış ormanın içine. Kısa sürede bulmuş cücelerin evini ve hemen çalmış kapıyı. E o dinlemeyeceksen anlatmayayım babacığım. He? Dinlemeyeceksen anlatmıyorum.
Dinleyeceğim diyor.
He? Şşş. Dinlemeyeceğim mi?
Ve sene iki bin on sekiz seçimler.
Neyse. Kapıyı açan Pamuk Prenses'ten bir bardak su istemiş. Karşılığında da kıpkırmızı bir elma vermiş kendine. Hayır, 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 hayır. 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 O yenmez oğlum, yenmez.
Pamuk Prenses daha elmadan bir ısırık almış ki kendini bir anda yerde bulmuş. Ya böyle herkes verdiği her boku yersen böyle bayılır düşersin yere. Ya gördün mü? Hı.
Çıkarman gereken ders en sonunda Ahmet.
Hı. Akşam eve gelen cüceler prensesi yerde bulmuşlar. Hepsi ağlamaya başlamışlar. Tam bu sırada Pamuk Prenses hapşurmuş iki kere. Hapşu, hapşu demiş. <laughs> Ola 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 ola. Hmm. Tamam tamam. Tam bu sırada oradan geçmekte olan bir prens duymuş bu sesleri. Gelip prensesin güzelliğini görünce bir anda aşık olmuş prens. Dayanamamış ve bir öpücük kondurmuş Pamuk Prenses'in yanağına. Sana böyle bir şey yapan olursa ağzına sıç babacığım. Kimsin lan sen de? Nasıl öpersin beni de? Ağzına sıçarım senin de. Parçalarım seni de. Tamam mı? Ha, aynen öyle. Tamam.
Sıkıldı.
Tamam. Bu öpücük bozuvermiş kötü kalpli kraliçenin büyüsünü. Hepsi çok sevinmiş. Ve bu mutluluk bir ömür sürmüş. Kötülük bir daha hiç ortaya çıkmamış.